on birinci örneğimizde bize bir kenar uzunluğu on birim olan bir A B C D karesi verilmiş ve bu kare B köşesinin etrafında alfa açısı kadar negatif yönde döndürülmüş. Burada tanjant alfanın da dört bölü üç olduğu söylenmiş. C C üssü noktalarının arasındaki uzaklık soruluyor. Şimdi şöyle şekli biraz daha gözümüzün önüne alalım, biraz daha büyütelim. Şimdi bakın elimizde neler var, bir görelim. Önce diyor ki soru bize, bu kare bir kenarı on birim olan bir kare. Şuraya onu yazalım. Yani A D uzunluğu da on, bütün kenarların uzunluğu on. Peki bu kare B köşesinin etrafında sonuçta eğer alfa açısı kadar döndürüldüyse şuradaki kenarımız da ne olacak arkadaşlar? Hop şu şekilde dönecek. Yani şurası alfa açısı oldu. Buranın da on olduğunu biliyoruz. Peki bizden C C üssü arasındaki uzaklık soruluyor. Hatırlayalım, geometride böyle alakasızmış gibi görünen iki noktanın arasındaki uzaklık soruluyorsa bu iki noktanın arası bir dik üçgenin hipotenüsü haline getirilecek bir çizim yapmaya çalışırdık. Peki aynı zamanda hani soruda bize tanjant alfayı vermiş. E, tanjant alfayı kullanabilmek için de bir dik üçgene ihtiyacımız var içerisinde alfanın bulunduğu. O zaman ben C üssünden şöyle bir dik indirsem B C kenarına, şuraya da doksan desem. Bakınız artık şurası bir dik üçgen içerisinde. Şuraya da H noktası diyelim. Karşı dik kenarın uzunluğuna dört K, komşu dik kenara da üç K dediğimde e, hipotenüs de beş K'ya eşit olmalıydı. E, buradan K sayısının iki geldiğini görüyorum. E, K sayısı iki ise o zaman şu dört K'yı kaldıralım. Direkt dört kere iki sekiz diyelim. üç K'yı kaldıralım. Buraya da direkt üç kere iki altı diyelim. Şu beş K'ya da gerek kalmadı. E, karenin de bir kenarı ondu. ondan altı çıktı. O zaman şu e, H C arasındaki uzunluk da dört birim geldi. E, burası da doksan derece. Soru da bizden neyi istiyordu arkadaşlar? Şuradaki C C üssü uzunluğunu istiyor. Bakın elimizde bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenin hipotenüsü nedir diye soruluyor. Hemen o zaman ne diyoruz? Bir Pisagor yazıyoruz. C C üssünün karesi, dik kenarların kareleri toplamı. Bir de bakıyoruz ki bir dik üçgende dik kenarlar yarı yarıya ise ne oluyordu? Bu kısa kenarın çarpı kök beş katı cevap geliyordu. O zaman hiç uzatmadan C C üssüne de dört kök beş diyebiliriz sevgili arkadaşlar. O zaman doğru yanıtımız da şöyle baktığımızda neredeymiş? Denizli seçeneğinde imiş. on ikinci örneğimizde şekilde verilen karedeki alfa açısı için bu açının tanjantı nedir diye sorulmuş. Şimdi soruda F C uzunluğu A F'nin yedi katı olarak verilmiş. Herhangi bir yerin uzunluğu gerçek manada birim olarak verilmediği için biz burada A F uzunluğuna eğer bir birim desek o zaman şu F'den C'ye kadar kalan kısma da yedi birim diyebiliriz.
Şimdi karelerde köşegen aynı zamanda açıortay oluyordu. O yüzden burayı kırk beş derece kırk beş derece ayırıyordu. Şunlara kırk beş kırk beş diyecek olursak e, o zaman elimizde aynı zamanda ikizkenar bir dik üçgenimiz var. A B C üçgeninden söz ediyorum. Şimdi bu A B C dik üçgeninde A C kenarımızın uzunluğu bir artı yediden sekiz birim diye görünüyor. Peki biz e, bu dik üçgenin bir dik kenarını bulmak istiyoruz. Hatırlayalım, bir dik üçgende kenar A A olduğunda hipotenüs A kök iki oluyordu. E, o zaman biz ne yapalım burada? E, A B uzunluğunu bulmak için, karenin bir kenarının uzunluğunu bulmak için A C uzunluğunu kök ikiye bölelim. E, A C uzunluğu sekiz birimdi. Buradan sekiz bölü kök iki. Bunu da kök iki ile genişletirsek sekiz kök iki bölü iki, ikiler sadeleşir. dört kök iki olarak buluruz biz buradaki A B uzunluğunu. E, burası dört kök iki ise o zaman üst kenarımızda orta nokta verilmiş E noktası iki kök ikiye iki kök iki şeklinde olacaktır. Şimdi soruda şuna dikkat edelim. Alfa açısının tanjantı isteniyordu. E, alfa açısını bir dik üçgenin içerisinde bırakabilecek bir çizim yapabilir miyim diye bakıyorum. E noktasından A C'ye bir dik çizecek olursak bu dik aynı zamanda şuradaki H noktası olsun. E H C üçgenini de bir ikizkenar dik üçgen yapacaktır. O zaman şuradaki iki kök ikiden yararlanarak biz ne yazabiliriz? E H'ye de iki yazabiliriz. H C'ye de iki yazabiliriz. yediden ikiyi çıkartırsak şurası da beş birim diye gelmiş olacak. O zaman biz tanjant alfayı da E F H üçgeninde karşı bölü komşu iki bölü beş şeklinde ifade edebileceğiz. Doğru cevabımız Bursa seçeneğinde. on üçüncü örneğimizde O merkezli çemberde B C uzunluğu çap olarak verilmiş. C D uzunluğu sekiz birimmiş. Şekildeki alfa ve teta açılarının tanjantı sinüsü verilerek A C uzunluğu nedir diye sorulmuş. Şimdi ilk önce şunu kullanarak başlayalım. Bir çemberde çapı gören çevre açı doksan derece oluyordu. O zaman biz hemen şu A köşesine bir doksan dereceyi yerleştirelim. Bir de aynı şekilde D köşesine doksan dereceyi koyalım. Şimdi şu bilgiyi bir kullanalım. Alfa açısının tanjantı dört bölü üç. Yani karşı dik kenarın uzunluğunun komşu dik kenarın uzunluğuna oranının dört bölü üç olması gerekiyor. E, bakıyorum şimdi dörde karşılık sekiz geldiyse üçe karşılık da altı gelmesi lazım. O zaman biz B D uzunluğuna da hemen şöyle altı yazıyoruz. Şimdi altı sekiz deyince altı sekiz on üçgeni. O zaman hipotenüsümüzün uzunluğuna da arkadaşlar on birim yazabiliriz ki bu aynı zamanda B C çapımızın uzunluğu oldu. Yani çapı da biz burada on birim olarak bulmuş olduk.
Şimdi e, sinüs teta bir bölü beş diye verilmiş. Hemen şöyle bir bakalım. Sinüs teta. Sinüsün arkadaşlar teta'da kullanılabileceği dik üçgeni şöyle bir belirginleştirelim. Eğer bu üçgende karşı bölü hipotenüsün bir bölü beş olması gerekiyorsa, bakın hipotenüse karşılık elimizde bizim ne var? on birimlik bir uzunluk var. E, iki katı. O zaman bire karşılık da ne dememiz lazım? iki katı, yani iki birimlik bir uzunluk olması lazım. Buradan diyorum ki hemen e, şuradaki teta'nın karşısına ben iki birim yazıyorum. Şuradaki A C kenarımızın uzunluğu. E soru zaten bizden neyi istiyor? A C'nin uzunluğunu istiyor. O zaman cevabımız C seçeneği olarak bulunuyor. on dördüncü örneğimizde O merkezli yarım çember için C B D açısının ölçüsü alfa olarak verilmiş ve bu açının iki katı olan iki alfanın tanjantı nedir diye soruluyor. Şimdi şu verilere bir göz gezdirelim. iki A B beş C D'ye eşit. Yine soruda herhangi bir yerin gerçek uzunluğu verilmediği için burada ben A B yerine beş yazabilirim ama A B çap, çapı ikiye bölüp yarıçapı kullanacağız. Bunu kesirli sayı olarak kullanmayalım. Sonuçta hani A B dediğimiz tabii ki gerçekte beş değil ama beşin katı herhangi bir şey söyleyebilirim. Mesela ben burayı on diye seçsem o zaman yarıçapı arkadaşlar beş diye ifade edebileceğim. Yani O B uzunluğuna beş diyebilirim. Yine aynı şekilde A O uzunluğuna da beş diyebilirim. Sonuçta ne yapmış oldum arkadaşlar? A B uzunluğunu biz burada on birim seçmiş olduk. Peki e, C D uzunluğu ne oluyormuş o zaman? Bu da ikinin katı olacak. E, iki katını seçmiştik. C D uzunluğuna da direkt dört yazalım. Peki iki alfayı nasıl oluşturacağımıza şimdi bir bakmamız lazım. Burada hemen C noktası ile O noktasını birleştirirsek, e bu çizdiğimiz çizgi de yarıçap olacağına göre buraya da beş diyebiliriz. O zaman yukarıdaki açı da alfa açısı olacaktır. E burada ikizkenar bir üçgenimiz var artık. E, bu üçgende iki iç açıyı toplayıp dış açıya yazacak olursak şuradaki köşeye de ne diyebiliriz biz? iki alfa. Peki dördü gördük, beşi gördük. Hani bunun üçü D O'ya da üç dersek yani A D'ye de iki birim kalıyormuş. Ama bizim için önemli olan aslında artık şuradaki üçgen. Bu üçgende bakın hem iki alfa açımız var hem de kenar uzunlukları belli ve biz buradan neyi bulmak istiyorduk? Tanjant iki alfayı bulmak istiyorduk. O zaman hemen, hemen yazabiliriz bunu. Deriz ki tanjant iki alfa karşı dik kenar yani dört bölü komşu dik kenar üç. Doğru yanıtımız Ankara seçeneğinde.
on beşinci örneğimizde birim küpler kullanılarak üç boyutlu bir yapı inşa edilmiş ve buradaki çizimdeki x açısının kotanjantı nedir diye soruluyor. Şimdi e, bu soruyu çözebilmek için bizim arkadaşlar bir bilgiye ihtiyacımız var. İlk önce bunu beraberce şöyle öğrenelim. Şimdi bu çizdiğim paralel kenar görünüşlü ifade bir düzlem olsun. Yani bir masanın yüzeyi gibi düşünelim bunu. Şimdi bu düzlemin dışında uzayda bir A noktası düşünelim. Bu A noktasından eğer düzleme bir dik indirecek olursak, bu dikin indiği noktaya da B noktası diye isim vereyim. Bu düzlemde arkadaşlar bir de doğru bulunsun. Şurası da düzlemdeki D doğrusu olsun. Eğer biz bu B noktasından D doğrusuna bir dik çizersek, bu dikmenin ayağına da C diyelim. Teoremimiz şimdi geliyor. A ile C'yi birleştirdiğimiz takdirde tam C noktasında A C doğru parçası D doğrusuna dik gelecektir. Üç dikme teoremi ismi veriliyor bu. Birinci dik A B'nin düzleme dikliği, ikinci dik B C'nin D doğrusuna dikliği ve bu ikisi varsa üçüncüyü biz söylüyoruz. A C doğru parçası D doğrusuna dik oluyor. Şimdi bunu sorumuzda nasıl kullanacağız? Şimdi bakın, verilen x açısı aslında hani uzayda bir açı, netleştirmemiz lazım. O x açısını bir dik üçgenin içerisinde görmemiz lazım ki kotanjant değerini söyleyebilelim. İlk önce şuna bir bakalım. Arkadaşlar şuradan çizdiğim şu çizgiye bir bakın. Şu çizginin uzunluğu iki tane e, küpün kenar uzunluğu olduğuna göre burası iki birimlik bir uzunluk. Tam şuradaki noktaya A noktası diyelim. Yani A noktasından şurası da B noktası olsun. Bu dışındaki noktadan düzleme çizilen dik gibi. Sonuçta küpün taban düzlemine bir dik oldu. Yani şurası bizim aslında birinci dikimiz. Şöyle gösterebilirim burayı. İkinci diki şöyle gösterelim arkadaşlar. B noktasından doğruya çizilen dik. Yani doğru dediğimizde şu küpün üç kenarı olsun. Şuradaki çizgi. Yani şuraya doksan derece koyuyorum şimdi. B noktasından da bu D doğrusuna bir dik çizmiş olduk. İkinci dikme. Şimdi üçüncü dikmemiz geliyor. Yani teoremimiz geliyor. Bunu da şöyle ifade edelim hemen. A noktasını arkadaşlar küpün şu köşesine birleştirelim şöyle. Şöyle kalınlaştırayım şurayı. Burada dikkat edeceğimiz yer şurası. Şurası bizim e, arkadaşlar C noktamızdı. Bakın şu üçüncü dikme şuradaki yeşil çizgiye de dik geldi doksan derece. Dikkat edecek olursak artık biz x'i bir dik üçgenin içerisinde bıraktık. Bu dik üçgeni şöyle belirginleştireyim içerisine arkadaşlar. Sarıya boyayı, boyayayım şöyle.
Bu dik üçgenin eğer kenar uzunluklarını da belirleyebilirsek, iki dik kenarın uzunluğunu söyleyebilirsek hemen kotanjantını da ifade edeceğiz. Şimdi verilere bir bakalım. Bu küpte kenar uzunlukları birer birim olduğuna göre bir birim bir birim, yani şuradaki uzunluğumuz iki birim. E, şuradaki B C arasındaki uzunluğumuz da bir birim. Yani iki ile birden bir Pisagor yaparsak kök beş diye bulacağız A C'nin uzunluğunu. Yani şöyle dışarıya da çizeyim ben. Şurası A noktası, şurası C noktası, şuraya kök beş dedim. E, şurası birim küplerin kenarları olduğuna göre K noktası desek, yani şurada da arkadaşlar K noktası var ve üç birimlik bir uzunluk var. E zaten A ile K birleştirilerek de şuradaki X açısı oluşturulmuş. Biz üç dikme teoreminden şuraya da doksan derece demiştik. E, yani açılı biraz perspektif üç boyutlu olduğu için böyle çizdim üçgeni. Geniş açı gibi gösterdim C'yi de, orada perspektif düşünelim bir. Bizden kotanjant x isteniyordu. E, kotanjant x nedir? Komşu, yani üç bölü karşı kök beş. E, üç bölü kök beş. Bunun trigonometrisinde bir şey yok da işte uzay geometride bu A K C dik üçgenini görmemiz gerekiyor. Örnek on altı. Verilen A B C üçgenindeki A C B açısı arkadaşlar alfa olarak verilmiş. Bu açıyı kullanarak bir de A H'nin bir olduğunu kullanarak H C uzunluğunu bulmam isteniyor. Yalnız dikkat edecek olursak B H C üçgeninde herhangi bir sayısal değer yok. O zaman biz buradaki alfa açısını kullanarak şöyle diyelim. H B C açısına beta desek alfa ile beta'nın toplamı doksan derece oluyor. O zaman B köşesi doksan derece olduğuna göre biz ne diyebiliriz? Şuradaki A B H açısına da alfa diyebiliriz. Bu sayede biz alfa açısını bir dik üçgenin içerisine soktuk ve en azından karşı kenarın uzunluğu bir birim olarak biliniyor. Şimdi buradaki A, B, H üçgeninde alfa açısının kotanjantını yazsak. Şimdi kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. E, komşu kenarda kimi görüyoruz? B H'yi görüyoruz. Peki karşı kenarda bir. E, o zaman biz burada B H uzunluğuna kotanjant alfa diyebilme şansına sahip olduk. Yani diyorum ki şöyle gösterelim. Artık şu çizginin uzunluğunun biz kotanjant alfa olduğunu söyleyebiliriz. Buraya kotanjant alfa yazıyorum. Şimdi bakıyorum. Sorunun bizden istediği yer şuradaki H C uzunluğu. Yine açıya bakıyorum. Alfa açısı. E, komşuyu arıyorum. E, o zaman bu komşu var. Karşıya işte kotanjant alfa diye isim verilmiş oldu. Hemen diyorum ki B H C üçgeninde şuradaki alfa açısının kotanjantını yazsam. Buradaki kotanjant alfa ne olacak? Komşu yani H C uzunluğu bölü karşı. Karşı B H. Ne var orada? Kotanjant alfa var. E buradan içler dışlar çarpımı yaparsak biz kot alfa ile kot alfayı çarptığımız zaman kot kare alfayı buluyoruz. E bu da H C'nin uzunluğu. Sorunun bizden istediği ifade. O zaman cevabımız Edirne seçeneğinde.
Geldik föyümüzün son sorusu olan on yedinci örneğe. Bu örneğe başlamadan önce de ben yine bir kısa bilgi vermek istiyorum. Şöyle bir dik üçgen düşünelim sevgili arkadaşlar. Bu dik üçgenin bir açısı, örneğin şuradaki açısı alfa olsun. Ve bu dik üçgenin hipotenüsünün uzunluğu diyelim ki bir birim olsun. Şimdi böyle olduğunda bakın üçgenimize biz köşelerine de isim verelim. A B C üçgeni diyelim. Örneğin sinüs alfayı yazmaya kalksak. Sinüs alfa nedir? Karşı dik kenarın uzunluğu bölü hipotenüs. Hipotenüste ne var? bir. E öyle olunca ne oldu bakın? A C uzunluğu sinüs alfaya eşit geldi. Mesela ben kosinüs alfayı yazmak isteseydim bu üçgende. E, komşu dik kenarın uzunluğu ne? B C bölü hipotenüs bir. E, o zaman B C neye eşit oldu? Kosinüs alfaya eşit oldu. Yani hipotenüs uzunluğu bir birim olan bir dik üçgende bir köşedeki açıya alfa diye isim verildiyse bunun karşısındaki kenarın uzunluğuna sinüs alfa, bu alfanın hemen komşusu olan B C kenarının uzunluğuna da kos alfa diyebiliriz. Şimdi bu bilgi bu soruda pratiklik sağlayacak. Şimdi hemen sorudaki verilere bir bakalım. Önce bir yetmiş iki yetmiş iki ikizkenar üçgen görüyoruz. Topla yüz kırk dört yüz seksenden çıkar. O zaman şurada bir otuz altı derecemiz var. Bunu yazdık. Peki e, büyük A B C de ikizkenar bir üçgenmiş. Tepe açısı otuz altı derece olduğuna göre yüz seksenden çıkartıp ikiye bölsek yine arkadaşlar yetmiş iki derece gelecek. O zaman buraya da otuz altı derece geldi. E, otuz altı otuz altıdan burada taban açıları eşitse bir ikizkenarımız daha oldu. Şuraya da çift dik atalım. E, ve dikkat edecek olursak burada e, şu dik üçgenden yola çıkalım bakın. otuz altı derecelik açının karşısında sinüs otuz altı yazıyorsa uzunluk olarak e o zaman doksanın karşısında ne yazmalı? bir. Az önce söylediğim gibi hipotenüs uzunluğu bir olan bir üçgende açının karşısındaki kenara, dik kenara bu açının sinüsü diye isim veriliyordu. E otuz altı derecenin karşısında sinüs otuz altı birimlik bir uzunluk varsa e o zaman hipotenüsümüz bir. E orası bir ise burası da bir, burası da bir. Birleri şöyle bir yazdık. Hatta ve hatta ne diyebiliriz? Bu A H D üçgeninde şöyle yazalım. A H D üçgeninde A H uzunluğumuz da bizim neye eşit olacaktır? E, kosinüs alfaya, yani kosinüs otuz altıya eşit olacaktır. O zaman şuraya da kosinüs otuz altı yazmış olalım. Bir de burada ne görüyoruz? Bakın ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin yüksekliği aynı zamanda kenar ortayıydı. O zaman alt kenar e, H B kısmına da biz kosinüs otuz altı yazabiliriz. Yani ikizkenar üçgenimizin arkadaşlar A B kenarı iki tane kosinüs otuz altıdan oluştu. Şimdi soruda hani otuz altı derece ile ilgili bir şeyler vardı. Bunu hallettik. Bir de yetmiş iki derecenin kosinüsü isteniyor. Şimdi bu sorudaki yetmiş iki derece bakıyoruz B D C üçgeninde var. Peki bu B D C üçgeninde ne yapabilirim diye şöyle bir bakıyorum. Şurayı biraz daha büyütelim.
Eğer biz şu otuz altı dereceden aşağıya bir dikme inersek, neden? İkizkenar üçgenlerde ne yapıyorduk biz? İkizkenarların arasından bir dikme indiriyorduk. Burası hem açıortay oluyordu hem de buradaki kenarın uzunluğu arkadaşlar kenarortay olduğu için iki eşit parçaya ayrılıyordu. Şuraya da H noktası diye isim vermeyelim, o varmış. K noktası diyelim. Şimdi bakın bir dik üçgenimiz var ve bu dik üçgende biz yetmiş iki dereceden yararlanarak isimlendirme yapacağız ee, ve dik üçgeninde hipotenüs uzunluğunun bir olduğuna dikkat edin. O zaman biz C K uzunluğu için ne deriz? Bakın C K yetmiş ikinin komşusu. O zaman ben buraya kosinüs yetmiş iki yazabilirim. E, aynı şekilde D K uzunluğu da kosinüs yetmiş iki olacak, derece olacak. Şimdi buraya şöyle bir daha bir bakalım. Üçgenimizin A B kenarı A C kenarına eşitti. O zaman ne diyorum? Madem ki A B kenarı A C kenarına eşit, ben A B kenarı için ne yazabiliyorum? iki tane kosinüs otuz altı yazabiliyorum. Peki A C kenarı için ne yazabiliyorum? bir artı iki tane kosinüs yetmiş iki derece yazabiliyorum. Peki soru benden ne istiyordu? Bakın kosinüs otuz altı eksi kosinüs yetmiş iki farkını istiyor. E buradan biz bunu elde edebiliriz. Eğer şuradaki iki tane kosinüs yetmiş ikiyi eşitliğin karşı tarafına atsak, karşı tarafta iki tane kosinüs otuz altı derece vardı. Bunun yanına iki tane de kosinüs yetmiş iki derece gelecek ve karşıda da bir kalacak. Her tarafı da ikiye bölersek arkadaşlar, buradan kosinüs otuz altı eksi kosinüs yetmiş iki eşittir. Her tarafı ikiye bölünce bir bölü iki diye bulundu. Yani doğru cevabımız B seçeneğinde görünüyor. Ee, biraz detaylı bir çözümü var. Ee, zorca bir soru ama föyümüzün son sorusu olmayı da hak ediyor bu zorluk seviyesiyle. Diğer föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.